Kankalar şimdi rahatsız eden ağaçlar var. Şimdi o ağaçları keseceğiz. En son kız karaktere geçmiştik. Kestirdik. Erkekti bu. Dede beğenmemiş erkeği. Kız yaptık biz de bunu. Dur şimdi şöyle büyük bir ağaç. Bunları kesmiyor. Bunlara yazık olur. Bunlarla işim olmaz. Beni engelleyen hangi ağaç var? Bir dakika geliyorum. Şöyle. Bu ağacı mesela keselim. Bunu keseceğim. Çünkü bu dönüş alanımı şey yapıyor. Olmuyor. Gel şuraya. He. Bakalım kesebilecek miyiz arkadaşlar? He. Oğlum bu yan tutmuyor mu? El aletini değiş, el aletini değiş, hareket el freni çalıştır. Ee, nasıl keseceğim lan ben bunu? He. Kanka tamam oldu ya. Ananı satayım. Altına kalmayayım. Oha. Huhu. He, bak böyle döndürüyormuşuz. Çok girdim. Şöyle girelim, keselim. Tamam. Şimdi bunu parçalara ayıracağım. He. Şöyle parçalara bölelim. Hadi lan. Bak bitti. Burada. Oğlum küçük küçük parçalara bölemiyor muyum ben bunu? Bölemeyeceğiz herhalde. Tamam. O zaman el aletini değişelim. Tamam. Şunu alalım götürelim. Şöyle aşağıya doğru atayım bunu. Buradan tutamıyor. Mecbur önden tutturacağım bunu.
Oğlum tutmadın mı? Gel kız. Heh. Oo, takılmış ona. Tamam, burayı bir açtık böyle. Bunu şöyle kenara ağaçların altına alalım. Sonra lazım olur bunlar bize. Alttakine <laughs> kütüğü aldık lan. <laughs> E bu yerdekini nasıl alacağız? Bunu kazacağız herhalde. Dur bakayım, bu kesiliyor mu bunlar? Bunlar kesilmiyor arkadaşlar. Bu büyük ağacı kesebileceğiz mi acaba? Bunu keserse başlarım böyle işe ama. Oha! Kesiyorum lan. Vallahi kesiyor. Kocaman ağacı kesiyoruz. Üf. Çok zorlanıyor. Ses geliyor lan. Bakayım kesecek mi? Oy. Oradan da keselim. Kocaman ağacı devirdim arkadaşlar. Büyük bir başarı. Hadi bakalım. Onu da yatıralım. Aa gayret. Çok güzelmiş. Bu ne lan? Oğlum ne oluyor? Ay korktum lan. Garipten sesler geldi. Bizim modumuz güzeldir arkadaşlar. Şöyle kocaman ağacı bile alıyorum. Şöyle yani şey yapıyorum, taşıyorum. Amına koyayım, ağacı bırakmamışız. Dur lan. Çok ortada kaldı. Kestiğime pişman eder bu adamı.
Çık lan, kurtul. Heh, çıktı. Oo, ağaç taşıyoruz arkadaşlar. Ağaç taşımak iyidir. Ağacı taşıdım, getirdim. Şöyle bıraktım. Bakayım. Oğlum hala engel lan bu. Oğlum bu ağaç çok büyükmüş ya. Benim bunu bölmem lazım. Bir dakika, şunu şöyle çevirsem. Şöyle destereye geç. Hı. Ağacın üstüne çıktım lan. Kestim. <laughs> Bindim dalı keseceğim. Bir dakika. Nasrettin Hoca'nın işine <laughs> döndü. Bindim dalı kesiyorum arkadaşlar. Hadi bakalım, kesiyoruz. Evet. Oğlum bıçkım nerede? He. Oğlum değdirmeden kesiyor. Üf. Düşürme beni lanet. Bunu buradan da keselim. Bayağı bir küçültmem lazım. Aha ben düştüm. Ay ananı şarap şanını. Buradan da kesiyorum. Böyle iyi oldu. Şimdi bir de buradan keselim. Çok büyük ağaç.
Onu oradan aldık mı? Tertemiz olur herhalde. Ha gayret. Oo, çiftli kesiyor. Bunu kesmeye çalışıyorum da. Kesemeyeceğiz herhalde. Hı. Tamam, orayı da yakaladım. Ağacı paramparça ettim. Oğlum onu kesmeye gerek yok. Heh. Al onu. Hadi lan, çıktın artık. Oğlum havada dönüyorum pezevenk, görüyorum. Beni kandıramazsın. Aşağıya kadar inecek herhalde. He, aşağıdakine de giriyor onlar. Üf, altına kaldık. Bu ince olduğundan çabuk geçiyor. Yukarıdakini de aldı. Küçücük parçalara böldük. Ha gayret, az kaldı. Tamam. Burayı bir temizledik ya. Şöyle. Tamam. Böyle daha güzel oldu. Biraz zorlandık ama yapacak bir şey yok. Evet, bu kadar.